Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte araba oyunu oynuyoruz. Bu arada ilk videom, haberiniz olsun. Arkadaşlar para biriktiriyorum. Hedefimiz ya bu, ya bunu istiyorsanız bile yorumlara ya da bunu istiyorsanız ikiye. O zaman hadi başlayalım. Bakalım nasıl oynuyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci sıradayız. Bu arada pozisyon yazıyor. O da ikinci numarayız. Birinci numaraya geçtik. Hadi bakalım. Şerefsiz. Neyse, yolumuza devam edelim. Uf, buradan çok güzel atladık bu arada. Ya arkadaşlar, bunlar bize niye vuruyor ya? Neyse. Arkadaşlar böyle çok güzel gidiyoruz bu arada. Arkadaşlar ben bunlara ikinci turda defans vereceğim. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar kanalıma bu arada abone olmayı ve link atmayı unutmuyoruz. Her abone bir video, haberiniz olsun. Ve birinci mi oluyoruz? Birinci oluyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci tura geçtik. Bunlara ilk önce defans vereceğiz. İnşallah geçeriz, birinci oluruz. Başlayalım mı? Başlayalım. Çok kötü gittik ya. Defans niye verdik ki biz bunlara? Neyse arkadaşlar, o zaman çok kötü vurduk. Neyse. Arkadaşlar ikinci bölümde de gerçek oyuncular gelecek. Orada inşallah kazanabiliriz. Pardon, yani söyledim, kazanabiliriz. Şöyle atlayalım. Arkadaşlar ben şu anda bakamıyorum da kaza yaptık bu arada. 5. olmuşuz. Şu an baktım. Şöyle arkamı da göstereyim. Arkam şu anda bomboş.
Arkadaşlar üçüncü olduk be. Evet arkadaşlar, şimdi kar biyomundayız. Orada yarışacağız. Bakalım nasıl olacak. Bunlara defans vermemek lazım. Yoksa kaybediyoruz. Bunu anladım. Vay be, araba çok pis kayıyor bu arada ya. Neyse. Arkadaşlar ikinci olduk ya. Üçüncü olduk pardon. Hayır, geçemeyeceksin bizi. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar bu arada bu benim ilk videom. Birazcık acemi olabilirim. Ve galiba kaybediyoruz. Dur bakalım. Şöyle. Arkadaşlar bu arada son bir el daha oynayacağız. Ondan sonra oynamayacağız. Haberiniz olsun. Kaçıncı olduk bu arada? Dördüncü olmuşuz. Şunları acilen geçmem lazım. Abi geçemiyorum. O sonunda ikinci olduk. Hayır, arkamda arkamda, hayır. Hayır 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 hayır. Oh be, kazandık. Arkadaşlar şunu öğrendim. Arabayı modifiye edebiliyormuşuz. Hızım şeye yükseltiyor biliyormuşuz. Bunu öğrendim. Arkadaşlar buraya bence YK yapalım. Benim YouTube'da ismim zaten YK ama kanalın ismi Yağız, haberiniz olsun. Şöyle. Nereden yapılıyordu? Ha, buradan. Ne diyorduk ha? Yk 1545. Şöyle siyah bence güzel.
Satın aldık. O zaman başlıyoruz. Ben hile kullanmıyorum arkadaşlar bu arada. Orada hani yazıyordu ya 5 mavi elması şunu alabiliyorsunuz diye. Ben onları almıyorum. Ben kendime güveniyorum. Haydi bakalım nasıl olacak. Şu mavili yok mu? Şu mavili çok kurnaz arkadaşlar ya. Ya vallahi ya şu mavili çok kurnaz ya. Neyse. Bu arada alakasız. Oha ama oha ya. Ya abi ne yapıyorsunuz ya? Kaza yaptırdılar orada bize. Gördünüz mü arkadaşlar? Ama bu hile ya. Ayıp yani ya. Ben size hiçbir şey yapmadım. Siz niye böyle bir şey yaptınız ki bana? Neyse. Arkadaşlar galiba... Ha tamam. Kaçıncı sıradayız? 7. sıradayız. Bence birazcık hızlı gitmemiz lazım. Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz oyun ne? Bana bunu chatten yazabilirsiniz. Yorumlardan siz yorum diyorsunuz galiba. Yorumlardan yazabilirsiniz. Bu arada haberiniz olsun. Ve bitiriyor muyuz? Bitiriyor muyuz? Bitiriyor muyuz? Bitirdik. Arkadaşlar bakalım şimdi nasıl oynamışız. Bunu göreceğiz. Arkadaşlar şimdi nasıl oynadığıma bakacağız. Şöyle arkadaşlar şu bu arada biziz. Bak Yk1545 yazıyor. Mavi, iki mavi çizgiyle. Bak bak.
Arkadaşlar bence güzel oynadım. Ama işin sonunda hile yaptılar ve üçüncü oldum. Bu biraz üstü. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Bu arada ikinci bölümde gerçek oyuncularla yarışacağız. Bakalım nasıl olacak. İkinci bölümde yarın büyük ihtimalle gelir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakın burada kaza yaptım. Şerefsizlerden bir tanesi istiyor. Arkadaşlar ama topluyoruz ya. Manca abi. Manca güzel oynuyorum. Manca. Yani bir acemeye göre manca güzel arkadaşlar. Sizin öneriniz ne bilmiyorum ama <clears throat> onu yorumlara yazarsınız. Bu arada arkadaşlar şey demeyin, sen daha yoldan çıktın, bu hile falan demeyin, bu hile değil. Haberiniz olsun. Bu da çok kötü kaybettik ya. Neyse üçüncü de iyi. Üçüncü de iyi. Arkadaşlar bu arada reklam için özür dilerim. Bu videonun da sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve link atmayı unutmayın. Ve bay bay.